Merhabalar, Mastercam programında iki boyutlu çizimler çizmeye devam ediyoruz. Bu çizimde bir önceki örneğe benziyor. Ancak bunun farkı yüzeyinin radyüslü olması, dikkat ederseniz. Şimdi bakıyoruz nasıl çizebiliriz diye. Çapı en büyük çapı yetmiş. Genişlik en büyük çapı altmış, genişlik yetmiş. Buradan bir dikdörtgen Rectangular Shapes komutuyla çizeceğim. Daha sonra iç kısımları yine Rectangular Shapes komutuyla rahatlıkla oluşturabiliriz. Şu yay kısmını en sona bırakıyorum. Evet. Wireframe menüsünden Rectangular altında Rectangular Shapes komutunu tıklıyorum. Sağ ortayı tıklıyorum. Çekip bırakıyorum. Burada genişlik yetmiş, Enter. Çap kısmını height kısmına yazıyorum. altmış yazıp Enter. Mavi tiki tıkladık. Buradan arkadaşlar çekip bırakıyorum. Bu genişlik on olacak. Resmimizde on, çapı otuz iki. otuz iki Enter diyorum. Mavi tiki tıkladık. Bu sefer sol ortayı tıklıyorum ve gidip bakın buradan sol ortayı tıkladım. Burayı çekip bıraktım. Genişlik yine on, çap yine otuz iki, Enter. Mavi tiki tıkladık. Şuradan arkadaşlar çekip bırakalım. Burada çapı girmemiz yeterli. Burayı fazladan trimin trimle budayabiliriz. Çap yirmi altı. Evet, çap yirmi altı. Yani şurası yirmi altı. Enter. Aslında şurayı da yetmişten on oradan on oradan çıktı. elli milimetre çıkmış oldu. Mavi tiki tıkladık. Okeyledik. Ee, bakalım başka dikdörtgen çizeceğimiz bir durum yok. O zaman okey deyip çıkabiliriz. Şimdi geldik arkadaşlar. Burası düz değildi. Burasının radius vardı. Yarıçapı yüz yirmi olan radius var. Radius'u çizdikten sonra şöyle çizeceğiz. Sonra dikdörtgenden fazlalığını budayıp şuradaki yayı da altılık yay burası. Onu da ayrıca filletle yapacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Daire komutuna girdik. Bu merkeze çiziyorum. Önemli değil. Bu merkeze tam ortaya çiziyorum. Yarıçapı yüz yirmi, Enter. OK diyorum.
Evet. Şimdi bunu taşıma yapacağım arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Transform menüsünden Translate diyorum. Oradan da Move diyorum ve Vector from to, yani noktadan tıklıyorum burayı. Diyorum ki bu diyorum ki bu nokta gelip buraya taşındı. OK diyorum. Şimdi bu fazlalıkları yine wireframe menüsünden trim, divide, burası, burası ve burası gidecek. Burası, burası ve burası gidecek. Şurayı da budayalım gitsin. OK. Şimdi buradaki buradaki uçları filletle yuvarlatacağız. Yarıçapı altı idi. altı enter diyorum. Burası ve burası. Ee, bu arada trim entities diyelim. Fazlalıkları budasın. bir, iki diyorum ve OK diyorum. Şimdi buradaki bu yay karşıda da olacak. Bu yay karşıda da olacak. Bu yay da karşıda da olacak. Bu üçünü seçip bunları ne yapacağım? Aynalama yapacağım. Alt tarafa doğru. Bunun için Transform menüsünden Mirror komutunu tıklıyorum. Arkadaşlar X eksenine göre aynalama yaptı. X ekseni de tam ortada olduğu için burada bir sıkıntı yok. Eğer ortada olmasaydı burada gidip şöyle yapardık. Burayı tıkladığım zaman yine tam ortalı olarak alırdı. OK diyoruz ve şu fazlalıkları da wireframe'de trim break, oradan da divide'ı tıklayarak şuradaki fazlalığı ve şuradaki fazlalığı aldığımız zaman resmimiz tamamlandı. Eksen çizgisi çizmek istersek ortadan ortaya çizdik. Bunu seçip Home menüsünden Analyze Entity diyoruz. Pardon. Evet, tıklamadık herhalde önce. Stilden eksen çizgisine dönüştürdük. OK dedik. Şimdi bunu biraz uzatalım. Wireframe'den Trim Break'ten Extend diyoruz. Her iki tarafa diyelim ki üç milimetre uzatmak istiyorum. üç yazıp Enter. on bir oldu. üç. Burayı tıkladık, üç milimetre gitti. Burayı tıkladık, üç milimetre gitti. OK diyoruz ve böylece işlemimizi bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar resme baktığımız zaman tarama kaldı. Taramayı değinmiyorum. Mastercam'de tarama biraz sıkıntılı. Zaten Mastercam bir proje çizimi olmadığı için tarama bize pek lazım olmayacaktır. Evet, bu örneğimiz de bu kadar. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.